Gel tut elimi bizimle, hadi ışılda. Winx Club, hadi göreve hazırlan. Sakın vazgeçme, gücün yanı.
Bir de ben deneyeyim. Ah! O sihirli cam kalkan onu koruyor. Ederim. Sen sadece korkularımın yansımasısın. Ah! Dönüştüğünde onu yakalamaya hazır ol.
Ya, yanıyor! Yanıyor! Hayır!
Kullanarak birbirine montelemeliyim.
Red yapmazsa ben yaparım. Tinkerbell, bundan böyle seni...
Jim dur! Sana gerçekten inandığımı mı sanıyorsun? Ne yapıyorsun? Neden bana saldırdın? Biraz bence açıklamasak çok daha iyi olur. Aa, e, aslına bakarsan kesinlikle yanılıyorsun sevgili Venomya. <laughs> Öyle görünüyor ki sadece bir depremdi. Ama artık tamamen geçti. Güçlerimizi birleştirelim. Kurtulmamızın tek yolu bu.